Sağlık Bakanlığı'nda çalışan memurların aldığı maaş ödemeleri ve hangi günlere göre alıyorlar ve bu ödemeler ne zaman yapılıyor? Şimdi maaş ödemeleri farklı farklı kalemlerde yatıyor. Öncelikle bir ana maaş var. Bu ana maaş zaten her yerde sabittir. Bir hemşire Türkiye'nin neresinde olursa olsun bu ana maaşı Sağlık Bakanlığı'nda alacaktır. Bir temel taban ek ödeme var. Temel taban ek ödeme de bir hemşire nerede olursa olsun aynı temel ve taban ek ödemeyi alacaktır. Bunlarda farklılık yoktur. Yani ana maaş ve temel ek ödemede Türkiye'nin her yerinde aynı ödemeyi alır bir hemşire. Bir ek mesai ödemesi var, nöbet ödemesi var. Tutulan ek mesai için verilen ödeme. Bu da çalıştığınız birimde ek mesai varsa tuttuysanız bunun ödemesini alırsınız. Tutmadıysanız da ek mesai ödemesi yoktur zaten. Bir de teşvik ödeme dediğimiz, yani eski adıyla döner sermaye ödemesi var. Biriminizden birimine, birimden birime farklılık gösteren teşvik ek ödemedir bu da arkadaşlar. Şimdi bu ödemeler ne zaman yapılıyor? Ana maaş ayın 15'inde yatıyor zaten. Devlet memurları olarak bir maaş önceden aldığımız için, örnek veriyorum, Ocak 15'te alacağımız maaş aslında 15 Ocak ile 15 Şubat arası için yapılan ödemedir. 15 Şubat'ta alacağımız ödeme 15 Şubat ile 15 Mart arasında yapılan ödemedir. Devlet memurları önce ödemeyi alır, sonra çalışır. Ana maaş ayın 15'inde yatıyor. Taban ek ödeme, yani temel ek ödeme dediğimiz ödeme de bu da ayın 15'inde yatar. Ama bu ödeme geriden gelen ödemedir. Nasıl geriden gelen ödemedir? Bu ödeme arkadaşlar bir ayın 1 ile 30 günleri arasında yapılan ödemedir. Ocak 15'te alınacak olan temel ek ödeme aslında Aralık ayında 1 ile 30 Aralık ya da 1 ile 31 Aralık arasındaki çalışma için verilen ödenektir arkadaşlar. Yani bir ayın tamamında çalışılma için verilen ödenektir. Ocak 15'te yapılacak ödeme bir ay geriden geldiği için Aralık ayındaki çalışma için yapılacak ödemedir. Şubat 15'te yapılacak taban ek ödeme de Ocak ayı için çalışanlara verilen bir ödemedir. Şubat 15'te yatan. Yani bir ay geriden geliyor taban ek ödeme. Ek mesai de eğer örnek veriyorum Ocak ayında bir ek mesai tuttuysanız bunun ödemesi de bir sonraki ayda Şubat ayının ay sonuna doğru mütemadiler tarafından hesapladıktan sonra hesabınıza yatar. Teşvik ek ödeme, yani eski adıyla döner sermaye dediğimiz ödeme de bu da geriden gelen bir ödemedir. Ocak ayındaki çalışmanın teşvik veya da döner sermaye ödemesi Şubat ayının sonunda ödenir. Şubat ayındaki çalışmanın teşvik ve döner sermaye ödemesi de Mart ayında ödenir. Yani bu da bir ay geriden gelen bir ödemedir. Yani Ocak ayında çalışırsanız Ocak ayının teşviğini Şubat'ın sonunda alırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan memurların maaş ödemelerin kalemleri bu şekilde arkadaşlar. Farklı farklı ödeme günleri olduğu için sizlere tek tek hepsini açıklamak istedim. Bu konuyla ilgili sorunuz varsa yine yoruma yazabilirsiniz.